Zeynep'in Atölyesi kanalı herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bu videoda arkadaşlar bir kendi yap videosu çekmiyorum. Burada görmüş olduğunuz Barbielere yaptığım bütün eşyaları sizlere tanıtacağım. Aralarında yapımlarını çektiklerim var, çekmediklerim var. Çekmediklerim arasında şunu çek, bunu çek dedikleriniz varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldikçe istediklerinizin hepsini çekmeye çalışacağım. Tabii hepsini çekemeyebilirim. Ee, bu, bu video arkadaşlar çok uzun bir video olabilir. O yüzden biz daha fazla uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bu masa ve sandalyelerden başlamak istiyorum. Ben masa ve sandalyeleri e, tuvalet kadrolarından yaptım. Ve kartonlardan, yapımları oldukça basit. Çok güzel göründüğünü söyleyemem ama e, aşırı işe yarıyor. Yani en azından benim işimi görüyor arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, masamızın üstündeki eşyalara geçecek olursak öncelikle burada şöyle bir kabımız var. Bu kap o kadar küçük ki tutmakta zorlanıyorum. Umarım düşürmem arkadaşlar. Ee, kabımızı ben yumurta kolisini kesip boyayarak yaptım. Daha sonra üstüne e, ojelerin daha parlak görünmesi için sürülen cila oje ile kapladım. Hem daha sağlam oldu hem daha güzel gözüktü. Daha güzel parladı. Ee, bunu arkadaşlar arkadaşımla oyun oynarken bir kaba ihtiyacımız olmuştu. Ben de hemen en pratik şekilde bunu yaptım. Bu şekilde. Burada böyle bir kurabiye kutumuz var arkadaşlar. Şu şekilde. Kapağı tam olarak kapanmıyor. İçinde bu şekilde de kurabiyelerimiz var. Daha fazla vardı arkadaşlar ama kayboldular. Bunlar bu, bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıra geldi buna. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Şimdi sizlere tanıtayım. Ee, bu bir pasta arkadaşlar. Pasta kutusunu ben yapmadım. Pastayı ben yaptım. Kutuyu nereden buldum diyecek olursanız, annemin arkadaşının bir çocuğu doğmuştu. İçine lokum e, koyarak veriyorlardı. Annem de bana getirmişti böyle e, Barbie'lerim için kullanırım diye. Pastamız bu şekilde. Ben bunu çok önceden yaptım arkadaşlar. Böyle. Üstte bir çoban püskülüsü vardı fakat bir tane şu yani bir yaprağı koptu ve de şu pembe yerlerden bir tanesi koptu. Krem şantili pasta. İçi de bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok netlemedi, bir saniye. Böyle. Tek bir dilimi çıkabiliyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu askılığa geldi sıra. Ee, bunu arkadaşlar Barbie'mizin odasına da koyabiliriz. Barbie'miz buna giysilerini asabilir. Ama ben bunu genelde Barbie'ler butikte ya da Barbie'ler alışveriş merkezinde oynarken kullanıyorum. Buraya ayakkabıları, çantaları koyuyorum. Buraya giysileri asıyorum. Bu arada şöyle bunları ataşlardan yaptım. Çok kullanışlı askılar.
Yani bunu söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Zaten nasıl yaptığımı falan anlamışsınızdır. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada bir makyaj masamız ve pufu var. Öncelikle makyaj masamızın üstündekilerden başlayalım. Üstünde böyle bir çerçeve var. Bu çerçeveyi ben oyun hamurundan yaptım. Üstünde de Barbie ve Ken'in bir resmi var arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle şu kısmını göstermem gerekirse burayı ateşten yaptım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Makyaj masamızın şuradaki çekmece kısmında ise böyle eşyalarımız var. Böyle bir kolyemiz var arkadaşlar. Bunu annemin kolyesinden zincir keserek yaptım. Bunu hemen Barbie'mize giydirelim arkadaşlar. Böyle duruyor. Bence çok hoş bir görüntüsü var. Ardından arkadaşlar böyle far paletlerimiz var. Bu şekilde birincisi. İkincisi. Çok odaklamadı, kusura bakmayın. Heh, bu şekilde odakladı. Ve son olarak da böyle bir tane var. Üç tane e, far paletimiz var. Makyaj masamıza geçecek olursak önceki pufunu gösterelim. Pufu bu şekilde. Bu kısmı arkadaşlar gerçekten yumuşak. İçine elyaf doldurdum. Ve burası arkadaşlar şöyle açılabiliyor. İçine Barbie giysileri konuluyor. Sandıklı bir puf. Bu şekilde. Birazcık zor kapanıyor. Çok fazla giysi var çünkü içinde. Makyaj masamıza geçecek olursak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makyaj masamıza geçecek olursak makyaj masamız bu şekilde. Ee, burada böyle bir aynası var. Turkuaz ve beyaz renginde. Şuraya bir kurdele yapıştırdım daha hoş gözükmesi için. Burada da böyle e, kibrit kutusundan yaptığım bir çekmecesi var. Gerçekten çok hoş. Evet arkadaşlar, şimdi bu koltuğun yapımına anlatımına geçelim, pardon. Arkadaşlar benden koltuk yapımını isteyen iki tane arkadaşımız oldu. Ee, koltuk yapımını çekemeyebilirim ama isterseniz anlatımını çekebilirim. İsteyen kişiler anlatımını çek e, yazarsa sevinirim arkadaşlar. Ona göre çekip çekmeyeceğime karar veririm ben de. Böyle L bir koltuk. Şöyle lila güzel yastıkları var. İki tane. Ve de minderleri de mor renkte. Minderleri çıkınca düz beyaz bir koltuk arkadaşlar. Üstünde şöyle bir kareli defterimiz var. Bunu o kadar sevdiğimi söyleyemem. Zaten şurada görüyorsunuz. Oyunlarında kullanırken bazen sayfa ihtiyacım oluyor. Oradan kopartıyorum. Ardından böyle bir saniye. Dört tane kürdandan yaptığım kalemlerim var.
Üç farklı kız dergim var arkadaşlar. Bunların içinde sayfa yok. Sadece görünüm olarak yaptım. Koltuğumuzu şu şekilde tekrardan gösterelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi buzdolabına. Buzdolabının daha çok yeni arkadaşlar. O yüzden birkaç eksiği var. Buraya saatin gösterildiği bir yer yapacağım. Ve içinde bir çekmecemiz var. Meyvelerin konulduğu bir çekmece. Daha onun için beyazı kaplayacağım. Bitmedi yani bu daha. Her neyse arkadaşlar, şimdi bunu e, tanıtalım. Görünüşü, dışarıdan görünüşü bu şekilde. Kenardan bantlarla bantladım. Böyle açıyorum arkadaşlar. Çünkü öbür türlü kapanmıyor. Burası bir şekilde. Burada kavanozların, içeceklerin konulması için bir yer var. Bu arada bu raflar çıkabiliyor. Burası buzluk kısmı. Tekrardan bandımızı bantlayalım buraya. Alt kısmı geçecek olursak burada iki tane bandımız var. Açalım. İçi bu şekilde. İçinde bazı şeyler var. Birazdan zaten bunları ayrıyeten tanıtacağım. Ee, burada yine kavanozların, içeceklerin konulması için bir yer var. Dediğim gibi bütün raflar çıkabiliyor. Şöyle. Burada da arkadaşlar e, meyvelerin konulduğu bir çekmecemiz var. Dediğim gibi bu çekmeceyi daha beyaza boyam beyaza kaplamadım içini. Benim Barbie için meyvem olmadığından dolayı içine abur cuburları koydum. Şimdi bunun içine kendi yaptığım her şeyi tanıtalım. Evet arkadaşlar, öncelikle böyle bir tenceremiz var. Bunun videosu kanalımda var. Su şişemiz var. Bunun yine videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Böyle bir suyumuz var arkadaşlar. Bunun videosu kanalımda yok ama isterseniz çekeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel oldu. En azından ben bunu çok seviyorum. Ülker çubuk krakerimiz var. Bunun yine kanalımda videosu yok ama Barbielere yiyecek yapımıyla aynı şekilde yaptım dediğim gibi. İçinde de böyle kürdandan kestiğim çubuk krakerler var. <laughs> Pek fazla benzemediler ama olsun. Böyle bir Doritos'umuz var. Lay's'imiz. Bunu Barbielere yiyecek yapımı videomda yapımını çekmiştim. Bu şekilde de Lay's'lerimiz. Oreo'muz arkadaşlar bu dörtlü pakette. İçinde zaten dört tane Oreo vardı. Fakat hepsi kayboldu. Sadece bir tane kaldı. Bunu nasıl çıkartacağım bilmiyorum diyecektim ama çıktı bu şekilde. Böyle bir kurabiye paketimiz var. Demin gösterdiğim kurabiye kavanozuyla aynı kurabiyeler var içinde. Bu şekilde. Bir dondurmamız var. M and M şekerlerimiz var.
Ve son olarak da damak çikolatamız. Şöyle folyosu var. Folyosunu açalım arkadaşlar. Çikolatamız bu şekilde. Evet arkadaşlar, buzdolabının içindeki şeyleri gösterdiğime göre diğer eşyalarımıza geçebiliriz. Böyle bir gitarımız var. Ben bu gitarı gerçekten çok sevdim arkadaşlar. İsterseniz yapımını çekeceğim. Yapımı oldukça da basit zaten. İki tane karton poşetimiz var. Bunların yapımı kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle gerçek poşetten yapılmış poşetlerimiz var. Bunların yapımlarını isterseniz çekebilirim. Bir tartımız var. Bunu kanalımda yapmıştım ama turuncu renkli olanın arkadaşlar. Bu böyle yeşil simli. Böyle paralarımız var arkadaşlar. Ve bunlar arkalı önlü. Şöyle elli liranın arkası, pardon önü ve bu da arkası. Ve evet arkadaşlar, son olarak da böyle bir e, masa lambamız var. Bunun da yapımını yine kanalımda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yaptığım bütün Barbie eşyalarını gösterdim. Dediğim gibi e, videoda gösterdiğim ve yapımını merak ettiğiniz şeyler varsa aşağı yorumlar kısmına yazın. Seve seve çekmeye çalışırım. E, bu videoya like atmayı, aşağı yorumlar kısmına olumlu yorumlarınızı bırakmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.